Ne zaman destek alınmalıdır? Genellikle bizim yas süresinin e, ortalama bir süresini konuşmak zorunda olduğumuz için ortalama bir süreyi.
Evet, bir bir süre var, evet.
E, bu önce e, çok uzun yıllar bir yıl olarak belirlendi Psikiyatri Derneği Birliği tarafından. Ama e, daha sonra şimdi biz iki yıllardan, uzun bir zamandır iki yıllardan bahsediyoruz. Bu demek oluyor ki aslında herhangi bir şeyi kaybetmeye verdiğimiz yanıt hiç de kolay değildir. Aşılması hiç de kolay bir durum değildir. Biz bir yıl değil, iki yıla kadar belli yas reaksiyonlarına hala devam edebiliriz. E, Kendimizce farklı tepkiler verebiliriz. E, iki yıldan sonra hala e, kişiyi, durumu henüz dün kaybetmiş kadar çok yakın, çok canlı ve çok gürültülü tepkiler veriyorsak, hala e, hayatımızı onu merkez alarak yaşamaya devam ediyorsak, günümüzün pek çok işlevselliğini aksatmaya başladıysak, artık işte işimizi gücümüzü yapamaz olmuş, gündelik sorumluluklarımızı yapamaz olmuş, kişiliğimizdeki bazı durumlar çok belirgin olarak durum dejenere, yozlaşma geçiriyor e, gibi durumlarda e, biz artık bir yardım gerektiğini düşünüyoruz.
Hımm. Hımm.